Hey hey hey.
Selamlar millet, what's happening YouTube?
Ege Fitness back in business. Actually always in business. Şimdi
Bugün sizlerle birlikte Dead by Daylight'ta Wesker'a çok güzel bir build yaptım. O kadar güzel ki. Az önce bir maç attım build'i denemek için. Evet, Wesker izin verirse. Build'i denemek için bir maç attım az önce. 4 gen'de bitirdim oyunu. Gayet güzel bir build yaptığımı düşünüyorum. Şimdi ilk önce eklentilerden başlayalım anlatmaya. Zaten artık Wesker oynuyorsanız aşinasınızdır bu add-on'lara. %10 daha hızlı elini kaldırıyor yukarı. Çabuk hızlı bir anlatım yapayım. Çok uzatmak istemiyorum girişi. Bu da o eli kaldırdıktan sonra arkadaşlar o ilerleyiş süresini %50 daha uzatıyor. Şimdi build'imizin çalışma mantığını anlatıyorum. Pop Gas zaten biliyorsunuz. Bir kurbanı kanca astıktan sonra gen'e tekme atıyorsunuz. %20'sini geriletiyor. Save the Best saplantılı hariç bir kurbana vurduğunuzda bir token veriyor ve bunu 8 tokene kadar stoklayabiliyorsunuz zaten biliyorsunuz. Ve işte bu videonun yıldızı geldi. Rapid Brutality. Bu ne işe yarıyor? Bir kurbana hasar verdikten sonra %5 daha hızlı koşuyorsunuz. 10 saniye boyunca etkin oluyor. Şimdi bunu anlatayım. Save the Best bildiğiniz üzere silah silme animasyonunu azaltıyor süresini.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
<laughs> Ve bununla beraber arkadaşlar kurbanı çok hızlı bir şekilde yakalamamızı sağlıyor. Direkt chase'i bitirebiliyoruz. Adam da aradaki mesafeyi açmadan onu yakalıyoruz hızlıca. Zaten beyaz kancayı hepiniz biliyorsunuz. Asıyorsunuz. Gen patlıyor. Sen de mora atalım. Hadi bakalım videoya geçelim. Arkadaşlar bu arada bu videoyu 5 Haziran'da çekiyorum. Bu videoya bugün yani 5 Haziran ya da 6 Haziran'da gelecek. Çünkü bu hafta sonu atmama sebebim YKS var bildiğiniz üzere. YKS'ye gireceklere başarılar diliyorum. Ben de dahilim buna. Ben de gireceğim. The Game geldi bu arada.
Allah Allah.
Bizim için biraz kötü bir map. Bu haftadan önce de sanırım LGS vardı. LGS'ye girmiş kardeşlerimin de sınavları umarım iyi geçmiştir. İstediği liseyi tuttururlar. Hemen başlayalım. David değil. Biz bile dokunmayacağız. Bu build'in amacı bu. Serisinden hemen. Bir tane hit atsak kafi bizim için. Aşağı gitti. Güzel oldu. Tamam. Burada biri daha var sanırım. En kötü ona vururuz diyecektim. O da Bill çıktı ya. Çok kötü oldu işte o. Haydi be. Bunların tutması lazım. Şu an kısa chase tutmazsam 2 gen falan bitecek. O yüzden olabildiğince hızlı bir chase atacağım. Direkt palet devirmeyi oynatacağım. Palet devirsen daha iyiydi bu arada. Devir kardeşim, devir, uğraşma. Kat paleti ya da. Tamam, güzel. Burası hiçbir şey kalmadı. Hadi ya. Bu kötü oldu. Şuradan Alan Wake'deki adama gideceğim. İsmini unuttum. Tamam, senden bir hemen hit alalım. Bakın bu şekilde hız verdi bize. Hemen kovalıyoruz. Tabi bu Save the Best'te daha iyi hale gelecek. Daha hızlı yakalamaya başlayacağız kurbanı. Çok güzel. Bunu hemen beyaz kancaya asıyoruz.
Oraya bir pop gaz atalım. O jeni bir bırak evlat. Onu çok fazla chase'lemesek iyi olur. Zaten bütün paletleri de yiyor. Evet. Böyle giderse zaten. Aa, basement'da şey. Hemen ona gideceğim. Büyü müyü yapıyor öyle bir şey sanırım ya. Yo. Nerede? Oğlum dua okumuyor muydu bunlar ya? Dede ne yapıyorsun dede? Dede git buradan dede. Dede seni istemiyorum. Çok serisinden hemen David'e gidersek ve hit verirsek muhteşem olur ama onun... Aa, şimdi işte elime düştü. Aa, iki değilmiş. Lan iki tane şarjım var sanıyorum. İki tane olsaydı hit atardım. Kötü oldu. Sıkıntı yok. Birazcık sıkıntılı oynuyorsun ama. Tamam. Hit'i verelim artık sana kanka.
Ya gelsene buraya orospu çocuğu!
What the O hitti de neyse oyun okey.
Fuck is jump there.
Hadi öyle olsun bakalım. Kanka bir şey de devirmesem mi artık ya? Ya ben bu çocuğu kovalamayacağım, yemin ediyorum her siki devirdi ya. Affedersiniz ama. Böyle oynayacaksa hiç oynamaz. Bu arkadaşı bulduk yine. Yapacak bir şey yok.
Ay ananın amına ekmek sokayım orospu çocuğu.
Tanınıyormuş gibi oldu ama dedeye zaten gidemiyorum. O yüzden yapacak bir şeyim yok o konuda. Abi kaymayı deniyorum da bu map'te çok zor. Tamam devir artık, zorlama. Devir. 3 cana kaldık, iyi mi ya? Çok sıkıntı o. Fake dedik.
Hay ananın amına koyayım ya.
Ya dedeciğim. Ya benim bu şarjım niye yavaş doluyor? Dedeyi fırlatmam lazım benim. Yoksa iki tokenim de boşuna gidecek. Dedeciğim duvara çarpıtma. Ha güzel. Ya Allah Allah. Dede yapma şunu.
Kanala abone olmayan herkesi götünden s**eyim. İyi günler.
Ya yapma ya.
Allah Allah ya.
Bak böyle vurunca token gidiyor, gördünüz mü?
Öyle mi olmuş kanka?
İşte bu yüzden çok riskli Wesker'la bunu yapmak. Ama sıkıntı yok, toparlayacağız. Şu an jenleri yavaşlatsak yeter bizim için. Buna vuralım. Hem dede biraz da kancada dursun, yaralı dursun. Biraz iyi de oldu ama bizim tokenimiz gitti, o kötü oldu işte. Kanka direkt paleti devir ya, uğraşmayalım. Devirmiyor mu? Güzel. Daha güzel oldu şimdi.
Ne yaptın ki öyle bir şey? Niye yaptın şimdi ya? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Abi de yavaşlık veriyor, kör ettim ya. Çok sinir bozucusun. Abi çok sinir bozucusun ya. Evet, oyun saygılar. Buradan sövmemek için zor duruyorum.
Anan var mı anan?
Gel buraya. Sonunda amık. Bir tane vurduk ya. Bu maç GG gibi duruyor da bakalım ya. Belki zorlarsak şey yaparız Tunnel'da camp'le. Yapacak bir şey yok çünkü. Bak adamın ayak izi kesilmiş. Bu oyunun da ayak izi mükemmel yani. Gerçekten. Devir onu, çok güzel ya. Kendini yavaşlattı şu an bize. Güzel güzel, çok güzel oldu. Alıyormuş gibi yapacağım. Seni gördüm çünkü dede. Git buradan. Dede çekil karşımdan, çekil.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Tamam güzel, bunu da düşürdük. Ya şu an çok güzel, oyun çok iyi gidiyor. Ama bu çok kötü. Şu an oyun tam istediğim gibi gidiyor. Aslında bakın gen sayısı olarak gerideyim ama şu an üstünlük elimde, o üstünlüğü de boşa çıkarmamam lazım. Bunu beyaza asayım gideyim. Şimdi birini artık oyundan düşürmemiz lazım. Ya David'i tekrar asıp öldürteceğiz ya da şu Alan Wake'deki adamın ismini hatırlamıyorum. Alan Wake diyeceğim onu direkt. Onu düşüreceğiz falan, o şekilde yapacağız maksimum. O üstteki jeni yapabilirler ya, tamam.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Çok da güzel oldu. Ben burada partimi kurdum abi burada. Tamam güzel. Sen bir tık ayvayı yedin ya. Amacın neydi şimdi?
Amına ke!
Gerçekten amacın neydi anlamadım.
Allah Allah.
Hani decisive falan atsa eyvallah diyeceğim de bunu oyundan çıkartalım o zaman artık. Yani kontrollerimizi de yapalım. Selam
Yavrum yine ben. Nasılsın?
yavru, kim yapıyor bunu? Selam David.
Aleykümselam lan Berkay orospu çocuğu ha.
Ama seni salmak zorundayım şu an. Çünkü diğer can daha yüksekte, orayı yapan biri varsa ayvayı yedik. Dede sen de adam ol artık. Dokunmuyoruz diye kendine şey ilan etmediğin kaldı ya. Ulan David. Ulan David. Devir lan onu David. Şu an Wesker'ın M2'si burada o kadar kötü çalışıyor ki. Boşluğa M2 atsam daha iyi iş yapacak yani, o derece. Tamam, David'den de bir token alalım. Güzel.
Hadi lan ya.
Abi ya. Senin ana.
Siktir git. Siktir git.
Kötü oldu. Bir de yavaşlık veriyor. Anasına sövesim geldi şu an çok.
Siktir git. Orospu çocuğu.
Merhaba David. Artık birinin ölmesi lazım gerçekten. Beni yukarı çekmeye çalışmayın. Kanka sen ölsen mi artık ya? Sen çok yaşadın bile. Sen çok yaşadın bile ya. Sen gerçekten ölmen lazım yani şu an. Tam olarak. David Hoca'na dokundun de ya lütfen. Aradığım potansiyel işte busun David. Adamsın. Diğer canlere bir kontrol. Bu yapılıyor. Bunu da bozalım. Ula yeter da yapmayın da. Vura vura kapanıyor artık zaten ya. Ulan bir Insidious'um olacaktı var ya, oranın içine girip bekleyecektim. David yeter da artık, yeter da, yeter da. Yeter da. Bakın arkadaşlar bu sayede adama daha hızlı yetişebiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Spotu kaçamadan. Adamı yakaladık diyecektim de adam Süpermen oldu amına koyayım. Tamam yedik seni, yedik seni, yedik seni, yedik seni. Yedik seni oğlum. Gel buraya. Lütfen can bitmesin ya. Aa hala yapıyorlar, kafayı yiyeceğim. Burayı açmam kötü oldu. Ama zorundaydım. Biraz da camp atacağım buradakine. Hem gen camp yapacağım hem de bu artık burayı yapmamış olur diyecektim. Şükür bu adamı da öldürdük artık. Kanka bak alıyorsun eline, tamam mı? Bari alıyorsun eline, bari paletin arkasında vur ya. Aga zaten öldün, zorlama ya.
You disappoint me. Is that
Mori ile uğraşmayacağım hiç. Hemen asıp Jene pop gazımızı atacağız. Hangi jendi lan? Bunlar değildi sanki. Aynen. Buydu buydu buydu. Hemen pop gazımızı atalım. Bir de diğer jenlere bakacağım. Çünkü bu jen tutarken diğer jenler çok yükselmiş olabilir bu sefer de. Evet dediğim gibi. Canım dedem ya. Yapma artık. Gözünü seveyim git buralardan. Şeyi bulsam aslında çok iyi olacak da. İsmini unuttum bu kızın. Yaralı olan kimse ya. Burada kanlı izi vardı, bir şey diyeceğim. Dolaba falan mı girdin?
Aynen. Güzel. Dolaba girmiş. Güzel ya. Oyunu şu an güzel domine ettik. Bu geriledi. Şimdi o jene gidip dedenin yapmadan önce tabi. Gidip o jene pop vurdum mu oyun hakimiyetini elime almış olacağım. Dede ne yaptın? Çok gereksizdi dede. Tamam, seni düşürelim artık. Senin zaten artık ölmen gerekiyordu. Dedem hala gelip buradaki jeni yapıyorum deme ya. İyi bari. Bir şeyler öğrenmiş. Dede gel zombi avlayacağız gel. Gel la gel, Zoe de var, gel gel gel. Oğlum nasıl oynayış bu amına koyayım. Dede. Orada bir kaysam var ya dede, seni alıp gideceğim ha. Tamam güzel. İki token kaybettik ama hızlıca hemen aradaki farkı açtık. Burayı David yediydi. Dedeciğim hiçbir şey yapamayacağım. E dede. Dedemizi de aldık. Umarım etem patmaz. Bu build'in yararını pek de fazla göremedik ama. Ya göremedik değil de. Aslında gördük bayağı ya. O David'e falan koşuşumuz. Ama daha güzel şeyler için kullanılabilir tabii bu build. Bir de Mori'mizi atalım. Evet, çok güzel Mori izliyoruz.
Let's finish this.
Nasıl Mori arkadaşlar? Dolap Mori'si. GG. Hemen GG'mizi yazalım. Abi o Sable gerçekten ne yaptı lan o şeyde? <laughs> Paleti kaldırdı ve düştü. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Video bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle de kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Amına ke!